Selam arkadaşlar. Oo, uzun zamandır. Evet arkadaşlar, hırsız kuzenlerin kapışmasını yapmıyorduk. Bakalım ne yapıyorlar. Ne zamandır ortalıkta yoklar. Arkadaşlar şunları güzelce bir trolleyelim. Futbol mu oynayacaklarmış? Uzun gel oğlum gel. Çok güzel futbol topu.
He, ben usta, ben futbolu çok iyi bilirim bu top.
Oğlum bunu oynamayacağız. Bir vuracağız, camları kıracağız, sonra camlardan içeri girip hırsızlık yapacağız. Ne oluyor lan?
Aa, kafama bir şey düştü usta. Seni...
Topu sen mi vurdun kafama topu?
Yok kafana atamam ki ben ya.
Lan ayaklarımızdan birisi tavana astı bizi.
E, top, top yaptı top.
Evet arkadaşlar.
Topla takıldık düştük usta, ters döndük galiba.
Lan keratalar ne yapıyorsunuz? Ben yaptım bunu ama.
Aa, bu yapmış.
Uzun bu yapmış, yakala şunu.
Ay ay, ay bir dakika kalkayım da yakalayacağım bir dakika.
Nereye gitti lan bu? Ses nereden geliyor bunun?
He, kapıyı açtı gitti kaçtı ya, korktu benden.
Aa, Uzun abi buradayım lan. Şş, görmüyor musun oğlum?
He, çok komik ya bu top, biliyor musun?
Şş, dur. Aa. Aa, top burada.
Usta bu top var ya, adı top onun.
Oğlum topu iyi koru ha, tamam mı? O topla hırsızlık yapacağız.
He, bu topla hırsızlık nasıl olacak ki? Top mu satacağız?
Lan planı anlattım ya sana. Bir daha mı anlatayım? Yüz kere anlattım. Allah Allah.
Anlattın da topu cama atınca para mı kazanacağız? Camcı olacağız.
Gel. Uzun abi, Uzun abi ben sana anlatayım. Evet evet. Topla camları kıracaksınız, tamam mı? Sonra e, camcı kılığında evlere girip evleri soyacaksınız. Heh, plan bu değil mi?
Aa, ben öyle anlamamışım. Usta farklı anlattı.
Hii.
Ben anladım ki cam kıracağız, biz de camcı olacağız. Millet bize para verecek camlarını yenileyelim diye anlamıştım. Ama bambaşkaymış.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hii, uzun aklına daha kötü bir şey getirdim ya.
Ha ha.
Ana olamaz. Çık yukarı abi, çıkalım çıkalım çıkalım, dur. Dur. Bu planların hepsi arkadaşlar, hepsi hikaye.
Usta çocuk bize çok iyi fikir verdi ha. Onu da katalım bizi.
Aa, benim hiç aklıma gelmemişti la. Vallahi. <laughs> Camcı olarak evlere gireceğiz ve evleri soyacağız. <laughs> Aferin lan çocuk.
Aferin valla ha. Kırk yılda bir işimize yaradı ha.
Arkadaşlar olamaz ya. Akıllarına ne getirdim ya? Bu nasıl bir şey ya? Bunu hemen düzeltmem lazım. O topu arkadaşlar öyle bir şey yapacağım ki. O topu kullanamayacaklar. Aa, burada mısın sen? Aferin oğlum sana ya. Gel gel sana bir sarılacağım gel. Gel oğlum kaçma la. Kaç kaç kaç.
Usta onu da ortak yapalım ya.
He. Vallahi.
Baksana fikir ondan çıktı.
Vallahi uzun senden var ya bin kat akıllı bu çocuk ha.
Usta o, o akıllı ya.
Evet benden bahsediyorlar arkadaşlar. Akıllıyım ama şu anda zekamı yanlış bir şey kullandım. Hemen şimdi topun içine arkadaşlar bir şeyler koyayım. Aa! Biz eskiden arkadaşlar eskiden şeyler yapıyorlar böyle mahalle arasında şaka yapıyorlardı. Topun içine taş maş kum mum koyuyorlardı. Böyle bir şey mi yapsak? Beton.
Usta
Ee, oğlum parfüm sıkıyorum dur lan.
bak ben A, o kıllı.
Sen ağa mısın? O kıllı mı? Ne diyorsun oğlum sen lan?
Kıl, yani A'yı benim, tamam mı? Kıllısı da o.
Lan şimdi.
İkimiz birleştik.
Lan senin bu saçma sapan şeylerle uğraşamam şu anda. Ben kazanacağımız paraları hesaplıyorum şu anda kafamda. Evet arkadaşlar. Onlar hesap yapa dursun. Biz hemen gidelim abi. Nerede abi? Top neredeydi ya? Bu ne? Aa arkadaşlar. Evet çimento mu o? Havada uçuyor. Evet onu reklamla aldık abi. Arkadaşlar normalde üst kattaydı ama bunu reklamla alabiliyoruz. Böyle bir özellik gelmiş. Şimdi topun yanına doğru zıplayalım mı şöyle havadan? He? Daha önce denememiştim. Hop hop topun yanına. Önceden çatıya atlıyorduk. Ah bu yüksek oldu biraz. Şimdi arkadaşlar şimdi bıçakla şunu hemen ikiye bölek topu ama düzgün kesmemiz lazım ha. Hadi bakayım keselim. Güzel. Ne güzel açıldı öyle. Şimdi çimento içine koyuyoruz.
Koy abi koy. Ama bu çimentoyu su koymadan bu sertleşmez ki. Bu kum olur sadece. Yumuşacık bir şey olur, olmaz. Hemen gidelim abi bu. Aa!
Aa, çok susadım be.
Aa arkadaşlar. Bücürük orada su içiyor. Su nerede?
Usta oruç değil misin ya?
Aa, unuttum lan. Tüh. O, o zaman yemek yiyeyim üzerine.
Ne yapıyor bu? Bu bücürük gerçekten de oruç tutmuyor mu?
<laughs> Oğlum bu, bu gece sahura kalkmayı unuttum ya, o yüzden ya. Ne yapayım? Sahura kalkmayınca tutamıyorum ben ya, ne yapayım?
He anladım usta. Ben kaldırdım seni ama kalkmadın.
Gidiyor. Arkadaşlar buna hırsız oruç mu tutuyorlar?
Ben bonfile yedim.
Ne yedin?
Bonfile yedim gece.
Bırak lan bu ayakları.
Arkadaşlar <laughs> hırsızların acaba orucu kabul olur mu ya?
Valla. Gözleme yedim gözleme.
Bunlar rüyasında yediler galiba.
Peynirli tosta yedim.
Lan bunları niye söylemedin bana?
Uzun, Uzun abi.
Çağırdım.
Siz gerçekten sen o, sahurda bunları mı yedin gerçekten?
He. Yedim vallahi, çok doydum hem de. Hala aç değilim.
Arkadaşlar şunu hemen suyu dökelim, beton haline getirelim. <laughs> Ne? Hala aç değil mi? Aa arkadaşlar yapıştırıcı tabii ki. Topu yapıştırmak için yapıştırıcı lazım.
Sen niye dolanıyorsun? Usta burada dolanıyor he.
Lan oğlum boş ver lan, ak akıllı çocuk ya, artık ona bir şey yapmayacağız.
Akıllı ya. Aa akıllı.
Arkadaşlar ne diyor bu ya? Şimdi yapıştırıcıyı bulmam lazım. Yapıştırıcı nerede? Dolaplardan bir yerde olmalı. Şuralarda bir yerde olmalı. Evet bir tane. Bu ne? Oo bu hem de en sağlam yapıştırıcı. Hemen gideceğiz, topu yapıştıracağız abi. Dur bakalım. Bunlar ilk. Evet ilk girişimde bakalım başlarına ne gelecek abi. Hadi bakayım.
Usta.
Ee?
Buldum bu çocuğa değil ki etrafa yaysın böyle camcı camcı cam cam takılır diye bağırsın bizim için.
Yapıştıralım şunu abi.
Oğlum ben zaten her şeyi ayarladım, ona hiç gerek yok. <laughs>
Evet topu yapıştıracak abi. Hemen gidelim. Dur bakayım.
Hazır mısın uzun? Ben duşumu aldım, parfümü sıktım.
Usta hazırım da yani.
Ha, milleti pis kokmayalım bari.
Bu çocuk başka iş yapmayacak mı? Sadece akıl mı verecek bize?
Yeter oğlum yeter, daha ne olsun. Gel gel. Alalım topu şimdi. Bir deneyelim mi bakalım top nasıl?
He baksana bu top.
Ee?
Ha?
Uzun abi. Hadi hadi oynayın, oynayın ben gidiyorum.
Yakalayacağım şunu. <laughs>
Hadi bakalım uzun, güzel bir şut çek bakayım ama böyle cama doğru sanki. Vur bakayım oğlum.
Ay, ne oldu?
Ne oldu ayağına?
Ay, ayağımı kırdım.
Aa, kafama beton gibi şey vurdu.
Aa, aa, aa.
Lan bunu kim yaptı?
Arkadaşlar evet bu akıl bizim akılımızdı. Şimdi nereye geldik? Scary Teacher'ın sevgilisi. Anam arkadaşlar bu. Evet bir cihaz yapmış abi onunla. Evet bir iksir yapacak. Zeytinyağı bilmem ne karpuzla bir iksir yapacak ve oha bize bunu bize içirecek. Anam biz kim bilir ne hale dönüşeceğiz.
Bakayım zeytinlerim. Oo, hepsi olmuşlar. Çok güzel, çok güzel. Karpuzlar? Vay be! Kimin malları bunlar? Ben ektim bunları, ben yetiştirdim, ben ben. Şimdi güzel bir zeytin alalım şuradan. Makineye girsin. Gir bakalım, oku. Ha? Okutan cihaz. Oo, doğal zeytinyağlı iksir yapacağım. Yandınız bittiniz anam siz.
Vay. Şunun kafasına bir iksir atalım. Dur bakayım iksir neymiş görsün.
Ha?
Heh zorla dans yapıyor ya.
Bu ne be?
Lan elim ayağım oynuyor ya, dursana be.
Oy. Lan ne kadar kötü dans ediyor. Hayatımda bu kadar kötü dans görmedim ya.
Vay.
Gözlerim kanadı oğlum resmen.
Lan hayatımda ilk defa o kadar güzel dans ettim ha.
Anam lan ne çirkin bir adam, ne çirkin dans ediyor. Abi şimdi şey ne yapacaktık şimdi? İksir mi? Karpuzlar nerede yetişiyor abi? Aa, karpuz burada. Bence ne yapalım biliyor musun arkadaşlar? Bence o makineyi kullanırken o makineyi bir şekilde bozalım. Evet, onun kodlarıyla oynayalım. Bakalım ne olacak. Çünkü bu abi bu iksiri yaparsa ay, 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 bizim yemeklerimiz bir şeylerimize katarsa var ya hepimiz ayva yeriz ha. Aa, makine burada. Bu makine nasıl çalışıyor? İçine zeytin atıyorsun, bir şey atıyorsun.
Ah.
Karpuz.
Oh kafam.
Aa, burada şey var. Yağ var. Şunun içine koyalım. Aklıma bir fikir geldi ama. Yok ya. Olur mu olamaz mı bilmiyorum ama. Şimdi şu karpuzu, o karpuzu koparıp şurada ona bir tuzak kuracağız. Dur bakayım. Olacak mı?
Oh, aklıma çok güzel fikir geldi. Yeni yeni besinler ekeceğim, dikeceğim, bikeceğim.
Aa, dur bakayım burada işimize yarayacak bir şey var mı ne? Yeni şeyler mi dikecekmiş? He. Lan sen bunların hepsini Scary Teacher'ı etkilemek için yapıyorsun değil mi lan? Seni karaktersiz.
Tarla tarla, benim tarlam. Tarla tarla, hayvanım güzel hayvanım.
Aa, hayvanlara baksana cilalıyor.
Kafanı, kafanı var ya kararmış biraz.
Şşş, sen hayvanları sen nereden buldun lan? Seni var ya gözüne sıkarım ha bunu.
Lan! Ne sıkacaksın gözüme?
Yağ sıkacağım gözüne, gözün yağlanacak. Gel buraya gel.
Yağ iyidir, benim yağım mı?
Senin yağın falan değil bu. Bu bildiğin motor yağı. Kaç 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 kaç.
Aa, olmaz, benim yağımdan başka bir yağ sıkmam gözüme.
Allah'ım yarabbim arkadaşlar şimdi hemen gidelim. Lan peşimi bırak lan. Eline gazeteli. Lan seni var ya. Kaç abi kaç kaç.
Karpuzum var, sakın üstüne basma oraya.
Ne var? Karpuz mu? Oo, karpuz mu yetiştiriyorsun sen ya?
Yaz geldi tabi, karpuz yiyeceğiz.
He, dur bakalım.
Dondurma çıktı mı?
Dondurma mı? Dondurma daha gelmedi.
Gel bir dondurma vereyim sana, gel gel.
Ya bir dur bir dur ya şuradan girelim.
Gel gazeteli dondurma, gel gel.
Dur abi onu hemen fake attık, onu dışarıda bıraktık. Şimdi nerede abi? Ön kapı nerede? Kapı, kapı nerede oğlum? Ha şurada. Hemen karpuzu abi şöyle üzerine bir sıkalım şunu. Bunu da kapının üstüne koyacağım, tamam mı? Bu, bu makineyi çalıştırmadan önce. Dur bakalım. Aklımdaki şey gerçek olacak mı abi? Ondan sonra konuşalım. Hadi bakalım karpuzla gidiyorum. Koca karpuzla. Abi baya nasıl yetiştirmişler bunu, baya ağır ha. Gel sen bunu nasıl yaptın lan karpuz kafa?
Lan? Lan karpuzumu mu aldın?
Ya bir tadına bakacağım. Kelek çıkarsa var ya. Vallahi mahvederim seni ha. Seni şikayet ederim.
Lan, lan gün doğumunda kesecektim ben onu.
Gündoğum mu? Ne lan, kurban mı ediyorsun lan sen bunu? Abi nerede makine? Dur bakayım. Şimdi küçük bir tuzak hazırlayacağım şimdi. Şu kapının üstüne şunu koyalım abi. He. Üstüne kesmiştik abi şimdi. Dur bakalım abi. Şu makine. Bakalım bizim Scary Teacher'ın sevgilisi nasıl bir son verecek?
Nereye götürdün karpuzumu? Ha? Geri ekeceğim onu.
Dur bakayım abi. Çok merak ediyorum abi. Başına ne gelecek? Bu makine.
Karpuz karpuz.
Makine bunun suyunu mu sıkacak acaba? Çok merak ettim.
Evet. Gidiyor abi. Mutfağa doğru gidiyor. Vallahi gidiyor.
Zeytinyağı mı lan? Lan! Lan kafama bir şey geçti. İmdat, göremiyorum. Lan bir şey tutuyor beni.
Aa ne oluyor arkadaşlar baksanıza.
Anam!
Hii, makine kaptı adamı.
Aa! Aa!
Aa.
İmdat!
<laughs> Aynen ne hale getirdi adamı. Aa arkadaşlar Scary Teacher'ın evet güzellik maskesi yapıyor şimdi. Vay sen taş devrinde o çirkin suratından sen dinozorları mı etkilemeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur bakayım abi. Bakalım nasıl bir iksir hazırlıyormuş hep beraber görelim.
Bir tutam şöyle karıştırıyoruz. Bakayım, güzel değilim. Çok çirkinim, olmaz. Olmaz. Güzellik iksiri. Saçtan bir tutam alıyoruz. Hokori'den koyuyoruz. Bu da çukori. Huhu. İyice karıştır. Azıcık da su mu koysak bakayım şuna içeyim. Oh mis gibi. Oh, kendimi çok iyi hissediyorum. Çok güzelim. Ne oluyor? Kim var orada? Ha? Goril sen misin yine?
Aa goril dışarıda bir yerde. Ola. Arkadaşlar dur. Şimdi Scary Teacher'ı şeyle balon yapacağız birazdan. Unutmazsak onu balon yapacağız. Şimdi arkadaşlar iksir, iksir yapıyor şu anda Scary Teacher. O iksire bir şeyler katmamız lazım. Ne katabiliriz? Evet. Madem gençleşmek, güzelleşmek istiyor, biz onu tam tersine çevirelim. Dur bakalım. Ne yapak? Şimdi yaşlandırmak değil de aa kıllandırabiliriz ama nasıl yapacağız onu? Dur bakayım. Aa abi bu ev harbiden devasa, çok büyük ha. Oğlum çok iyi yapmışlar ha. Şuraya bak. Yerin altında bile böyle beş yüz tane oda var ha. Burası demek ki taş devrinde otel olarak kullanılıyormuş. Çok büyük oğlum burası. Şimdi işimize yarayacak bir şeyler var mı ona bakalım. Bu ne? Çamaşırhane mi? Anam çamaşır asmışlar. Aa şurada. Evet arkadaşlar şu objeler işimize yarıyor. Bu ne ya? Anam dinozor mu kesmişler burada? Anam dinozor köftesi mi yaptı? Oğlum bu odalar korkunç lan. Sanki işkence odası gibi. Şuraya bakın. Yerin altında arkadaşlar Scary Teacher'ın böyle bir sığınağı bir şey. Bir sığınak değil bu ya. Taş devrinde böyle bir yeri var ha. Vay be. Bunu sadece kendi yapmış olamaz. Evet bu elimdeki şey ne işe yarayacak şimdi öğreneceğiz birazdan. Abi yukarı çıkmam lazım. Merdiven nerede? Heh. Evet merdiven. Şimdi iksiri yaptığı yeri bulmamız lazım. İksiri hangi odada yapıyor abi? Abi normal. Scary Teacher ne yapıyorsun lan? Çirkin. Çirkin kral.
Aa, güzelleşeceğim birazdan. İksir yapıyorum. İksir içeceğim. İçtim.
Çirkin kral ne yapıyorsun be?
Kral mı?
Ee?
Adam mıyım lan ben?
<laughs> Ya.
He? Kraliçe diyecektin galiba.
Çirkin prens o.
Taş kralım ben.
Taş kral.
Ay taş kraliçe.
<laughs>
Ay kendime kral dedim ya.
Vallahi kral yaptı kendine ya. Abi bu iksiri nerede hazırlıyor? Hangi odada? Oğlum ne kadar çok odası var ya.
Ben kraliçe. Taşların kraliçesiyim. Bütün herkes bana çalışır burada. Bak evime güzel olmuş mu?
Oğlum bu ev nasıl bir ev ya? Senin normal evinden on kat daha büyük ya. Oha nasıl yaptın burayı? Şimdi... Ha şurada sanki. Yok orası dışarısı. Aga. Ya biri yolu söylesin. Neresi ya? He burası işte. Şu camın kenarında bir şey var. Dur bakayım. Bu ne? Buraya bir şey sıkıştırmış bu. Aa bunu mu çıkaracağız buradan?
Ay, inşallah gelmez ha. Şunu bunun içine koyacağız galiba. Evet. Hayır geliyor. Olamaz, dur dur.
Ne yapıyorsun burada?
Scary Teacher bir dur ya. Bir dur ya.
Ne yapıyorsun?
Bir dur ya. Ben niye kız ben, ben niye kız durumda şey diyeyim ya? Kendimi bir an kız olarak gördüm. Hayırdır? Evet abi onun içine koyduk ama bir şey lazım.
Aa!
Oha kafasının üstüne dönüyor. Dansa bak, break dans yapıyor. Şimdi görürsün sen dans etmeyi. Aa harbiden yapıyormuş. Dur bakayım. Al bunu bakayım.
Gel bakayım o sen. Bu ne?
Şimdi balon gibi şişeceksin şimdi. Dur bakayım, hazır ol.
Aa, bir şey oluyor bana. Bir şey hissediyorum. Aa, aa, kilo aldım galiba. Anam patladı. Lan patladık ya lan.
<laughs> Adam bırt yaparak adam.
Ay.
Aman bırt yaparak Scary Teacher zayıfladı.
Gazım çıkmış.
Gaz dolmuş gaz. İçine.
Gazman gibi oldum ya.
Agalar şu anda bir şey arıyoruz. Ne arıyoruz? Evet o iksirin içine katacak. Evet. Sakal çıkaracak bir şey lazım bize. Bakayım. Şu yukarılarda. Abi bura, bak, bu yukarılarda bayağı buralarda çıkabiliyorsunuz ha. Ev gerçekten hayvani büyüklükte. Şuraya bir çıkak mı? Şurada. Aa burada bitkiler var. Bu ne bunlar? Aa arkadaşlar bunlar nane ile garip bir şeyler bunlar ha. Ahududu mu bu? Böğürtlen mi? Dut mu? Anlamadım. Ana peşimizden geliyor. Koş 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 koş. Abi yine iksirin odasını bulalım. Hemen bulalım abi, bunları katalım. Bakalım nasıl bir etki olacak. Evet odaları şaşırdım yine. Değil değil burası değil. O zaman şu taraf bir yer olmalı. Evet sağ sağ deminden nereden gitmiştim abi? Burası değildi. Şu sağdan gitmiştim. Evet. Scary Teacher arkadaşlar güzelleştireceğiz şimdi. O kadar güzel olacak ki bütün canlılar ona aşık olacak. Evet burada değil miydi? He buradaydı. Tamam şimdi şunu içine katalım abi. Evet içine koyduk. Şimdi ne diyor? Abi bir tane kap bulmamız gerekiyor ve ma Aa, onun kullandığı pembe sıvıyla karıştıracağız. Nerede o? Pembe sıvı nerede? Bu değil. Ya bunu biz hazırlıyoruz şu anda. Burada mı acaba? Bu mu? Yoksa bu, bu mu? Bu değil abi. Bu ha işte bu. Bundan bir karışım yapalım şimdi. Aa spor yapıyor bayağı. İyice gençleşmeye kafaya taktı ha. Aldık abi bunu. Hemen şunu bir karıştıralım. Haydi bakalım. Evet bakalım rengi tutacak mı abi? Şu böğürtlenler şeyler şey olmasın da. He? Vallahi çok güzel oldu ha. Aman aman uzak durayım abi. Benim şimdi bu yaşta sakallarım falan çıkar. Hiç gerek yok. Hadi bakalım Scary Teacher görelim. Evet iksir hazır. Scary Teacher. Nereye gidiyor? Umarım iksir odasına gidiyor. Aa gitti.
Hı? Oo, iksirim güzelleşmiş hala, bakın bakın iksirimin etkisi var. Ama azıcık daha içeyim de daha devam etsin güzellik. Güzellik güzellik benim işim. Ne oluyor be? Ne oluyor? Aa! Anam krala dönüyor vallahi.
Aa goril, goril oldu.
İmdat! Oh, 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 oh. Hayır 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 ben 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 sıkarım ben sıkarım bırak bırak sıkma beni.
Ana. Arkadaşlar vallahi çok acayip oldu. Hoşçakalın.